Seçim sonrası ülkemiz adına nasıl bir gelişme olabilir diyor. Evet, siyaseten ülkemizde de biraz çalkantılı süreçler <laughs> olacak. Mevcut hükümet devam etse de, şu anki muhalefet iktidara gelse de ülkemiz kolay bir süreç içine girmeyecek. Öyle kimse hemen pürüpak temiz bir kaldığımız yerden devam ediyoruz gibi bir politika düşünmesin ülkemizde, siyasi bir ortam düşünmesinler. Kolay kolay olmayacak. Çünkü muhalefet şu anda iktidara gelirse ülkemizde ciddi anlamda Türklük meselesi masaya yatırılacak. Biz bunun da zaten aylar öncesinden paylaşımını yapmıştık sizlere. Ciddi anlamda sorun var. Bu sorun Türklük sorunu var. Türklük sorunuyla alakalı muhalefetin içerisinde son derece sorunlar var arkadaşlar. Yani o nasıl bunları değerlendirirler onu bilmiyoruz muhalefet içindeki arkadaşlar ama yani gerçekten sorunlu bir süreç var. Mevcut iktidar kalırsa da nasıl bir süreç devam edecek? Mevcut iktidar kaldığı zaman da kendi bileşenleriyle diyelim, o da son derece uzun zamandır, yani özellikle son 5-6 yıldır yönetemediği tüm kademeler neresiyse var olan sorunlar katlanarak devam edecek. Bu da insanları ciddi anlamda sıkıntıya sevk edecek ve mevcut hükümet kazandıktan sonra, kazanırsa yani, ülkemizdeki belirli bir seviyedeki eğitim birikimine sahip olan insanların da ciddi anlamda ülkeyi terk ettiğini de göreceğiz. Ya bunlar biraz tehlikeli konular işte. Burada hani birileri diyor ya, kadim devlet aklımız var, derin devlet yapılanmamız var vesaire. Biz de diyoruz ki derin devlet bu gibi dönemlerde sahada kendini hissettirmeyecekse, yani siyasetçiler üzerinde olması gereken politika çizgisine bunları getirmeyecekse derin devlet ne iş yapar diyoruz. O yüzden de diyoruz ki derin devlet diye ülkemizde bir, yani derin devletten kastımız şu: milli derin devlet. Milli derin devlet diye bir oluşum ülkemizde yoktur. Gayrimilli var mı? Var. Onu söylüyoruz. Zaten o olduğu için sorunlar oluyor. Düzelme olmuyor. Şunu da söyleyelim. Yani aramıza yeni katılan arkadaşlar vardır. Bizi yakın zamanda takibi aldılarsa biz herhangi bir partinin taraftarı değiliz. İttifakın taraftarı hiç değiliz. Zaten uzun zamandır bizi takip edenler şunu çok iyi bilirler ki biz şunu söylüyoruz hep: partizan olmayın. Partizan olduğunuz süre boyunca yanınızdaki komşuyu bırakın, aile içinde bile konuşamaz olursunuz. Ülkenize sahip çıkamamış olursunuz. Olması gereken tutumun ne olması gerektiğini ölçememiş olursunuz. Ama ne yazık ki ülkemizdeki o gayri milli istihbarat yapılanmaları, gayri milli derin devlet zaten ülkeyi bu anlamda kutuplaştırdı. Hep fikri anlamda ülkeyi kutuplaştırdıkları için herkes bir konunun hep uç noktasında. Ya seviyor ya sevmiyor.
Bu kadar basit. Yani o yüzden biz taraf değiliz. Taraf olmadığımız için siyasi anlamda yapmış olduğumuz açıklamanın hepsi tarafsızlık üzerinedir. Yani ona da yaptığı hatayı söylüyoruz. İktidara da varsa yaptığı hatayı söylüyoruz. Biz onu kayırıp bunu kayırma derdinde değiliz zaten. Olabildiği kadarıyla her zaman için takipçilerimize taraf olmayın, partizan olmayın diyoruz. Siyah buğulu gözler kullanıcı izleyicimizde yer bilimci değilsiniz. YouTube'da 50 astrolog türedi. Şimdi yer bilimci değiliz ama yer bilimcilerden yani şey konusunda itiraz ediliyorsa bize şu anda yer bilimci değilsiniz derken toprak frekansı emer, pasifize eder dediğimiz için böyle bir soru geliyorsa şu an bize eleştirel soru, şunu söyleyelim. Sismologlar, jeofizikçiler, fizikçiler, frekans uzmanları bunların hepsini zaten bilir. Özellikle zaten yerin altına herhangi bir şekilde frekansın iletilmediği ile alakalı en bariz yine somut delil, kanıt nedir? Madenciler. Madenlerde siz hiçbir şekilde bu ULF ve ELF dalgalarıyla iletişim kuramazsınız. Toprak kestiği için. Yani o dalga boyları içeride ilerlemez. Madenciyle neyle iletişime geçersiniz? Var olan içerideki ekiple. Telsiz frekansıyla ve içeriye kurulmuş olan bugünkü gibi Wi-Fi sistemleriyle. Access point'ler dediğimiz neredeyse tünelin her adım başında o sinyal dağıtıcılar vardır. Bu sinyal dağıtıcılar aracılığıyla o alan içinde, tünel içerisinde sinyal olur, frekans olur. Bunların üzerinden de haberleşme sağlanmış olur. Bunu da söyleyelim. Ama ULF, ELF sinyalleri nereden geçer? Sudan geçiyor. O yüzden de kimle haberleşmeye devam ediliyor suyun içinde? Denizaltıdaki mühimmatlarla veya işte oradaki ekiplerle, personellerle, deniz altındaki personellerle iletişim sağlanmaya devam ediyor ULF ve ELF ile. Bunun bir gelişmiş teknolojisi daha var ULF ve ELF'den. Yani misal verelim. ULF ve ELF frekansı denizde suyun altında 100 metrede etkili ise yeni geliştirilmiş olan akustik frekanslar var. Akustik frekanslar da suyun içerisinde belki 200 metre derinliğine kadar sinyal gönderebiliyor. Bakın bunları söylemiş olalım ama bunların hiçbiri öyle denizin altında da olsa depremi tetikleyecek olan frekanslar değil. Olsaydı zaten denizaltıyı yok ederdi. Oraya çarptığı zaman. Veya verdiğimiz diğer örnek balinaların kendi arasındaki konuşmak için çıkartmış oldukları sesler. Bunların da frekanssal değeri 50 ve 60 Hz değerinde. Eğer bu frekanslar ELF ve ULF'ye denk geliyor bu frekanslar. Eğer bu frekanslarla bir deprem tetikleniyor olsaydı veya bir tsunami vesaire çıkarılıyor olsaydı balinalar okyanuslarda kendileri arasında her yapmış oldukları iletişimde, yani konuşma sırasında okyanuslarda tsunamilerin olması gerekirdi. Devasa boyutlarda dalgaların olması gerekirdi. Böyle bir şey var mı?
Yok. Bunları da görmüş olalım diyoruz. Dolmabahçe'ye gelen gemi vardı değil mi? Nitse gemisi. Şimdi bu gemi pat diye mi geldi oraya? Hayır. Bu gemi geldikten sonra bazı arkadaşlar diyor ya işte orada deprem oldu, burada bilmem ne oldu. Eğer oluyorsa ve sebep de o gemi ise eğer diyelim bir kanıt ortaya koyulabiliyorsa bu gemi olduğuna da, yani ya buradan yayılan bir frekans veya farklı bir teknolojiyle onları tetiklediği ifade ediliyorsa o zaman bu mevcut olan hükümetin zafiyetidir. Niye sen buna izin verdin? Bilmiyor muydun bunda böyle bir şey olduğunu? Niye bunun istihbaratını alamadın dememiz gerekir. O zaman sorumluyu dışarıda değil, sorumluyu içeride aramamız gerekir. Birilerine isnat etmeden önce, yani bir ülkeyi bu anlamda isnat etmeden önce kendi yöneticilerimizi sorgulamamız gerekir. 14 Mart ülkemiz neye karar verecek? Biz bir kere şunu söyleyelim. Hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Yani 9 Mart'ta korktuğunuzda ne oldu diyelim. Veya sizi korkutmaya çalıştılar da ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Biz zaten bunun çözümlemelerini vesaire bu anlamda yapmaya çalışıyoruz. Korkutmak istiyorlar. Ana amaç da o. Bunun teknik karşılığı psikolojik harp. Bölgede, afet bölgesinde insanlar afetten dolayı psikolojileri bozuluyor. Bu diğer afet bölgesinde olmayan insanların da psikolojilerini bozabilmek için uğraşan dış etkenli istihbarat faaliyetleri var. Bunlar içimizde de var. Bunları yenik düşerseniz işte motivasyonunuz düşer, enerjiniz düşer ve tamamen hedef odaklı olursunuz. Yani sizin müdahaleye açık hale gelmiş olursunuz. Bu konuda kendinizi düşürmeyin diyoruz. Çünkü biz afet bölgesinde olmadığımız için afet bölgesindeki psikolojisi bozulmuş olan kardeşlerimizi ayağa kaldıracak olan bizleriz. Eğer bizler de düşersek o afet bölgesine gelen arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi kim ayağa kaldıracak? O yüzden korkmayın. Korkmayın. Bu gibi açıklamalar yapan insanlara teknik çözümleme sorun. Deyin ki bu açıklamayı yaptın eyvallah ama kanaatin veya kaynağın, delilin, kanıtın nedir deyin. Öyle herkes açıklama yapıyor. İşte herkes açıklama yapınca YouTube'a video çekmek konusu oluyor bu işler. Yani YouTube'a video çekmek için değil, milletimizi bilgilendirmek, milletimizi korkutmak isteyenlere karşı bir duruş sergilemek için video çekin diyoruz biz. Yoksa herkes video çeker YouTube için. Ne var ki bu gibi konularda? Falanca zamanda bilmem ne bulutu gözüktü. Hemen manşet, iki resim, tak gündemsin. Bu kolay olanı. Ama ülkemizin faydasına mı? Değil. Selma Hanım'ın bir katkısı var. Diyor ki Zafer Hocam sizlerin verdiği bilgiler şahane. Hep takipteyim. Bizim bilgilerimizi tam açıklıyorsunuz. Uyuyan Türkiye var, uyansınlar artık denmiş. İnşallah elimizden geldiği kadarıyla bunları yapmaya çalışıyoruz. Selma Hanım'a teşekkür ediyoruz. Görkem Bağcı. Obama'nın sosyal medya ekibinden Türkiye'de olmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Şimdi şöyle bir şey var. Obama hangi parti ekolünden geliyor diyelim.
Bu Demokrat Parti'ydi. Biz ne diyoruz günümüzde de Biden'a demokrat olduğu için Biden, hatta şöyle diyelim, Biden'ın iş başına gelmesini Trump veya Biden seçime giderken Biden'ın iş başına gelmesini kim destekliyordu ülkemizde? AK Parti. AK Parti açıkça Amerikan seçimlerinde Biden'ın iş başına gelmesini destekledi. Ve bu oldu. Şimdi biz bunu o dönemde de daha seçimler Amerika'da sonuçlanmadan önce de kendi sosyal medyamızda paylaşmıştık. Yani şöyle, bizim sosyal medyamızda 2020 yılının Kasım ayına doğru dönerseniz Amerikan seçimleri sırasında kimin iş başına gelip gelmeyeceğini, ülkemizde kimlerin kimi destekleyeceğimizi o zamanlarda yazmıştık zaten. Yani bugünden bir kanaat belirtmiyoruz. O dönemde de söylemiştik. Çünkü işte AK Parti yöneticilerinin bazıları Biden ekibiyle daha iyi anlaşacaklarını, Trump'ın bir iş adamı olduğu için her an her şeyi yapabileceğini, bir demokrat çizgide olmadığını, bürokrat anlayışla konulara yaklaşmadığını ama Biden bürokrat kademesinden geldiği için siyaseti bildiğini, demokrat ağzı bildiğini, bunlar bürokrasi ağzını bildiğini ifade ettikleri için Biden'ı desteklemişlerdi. Amerika'daki seçimlerde Biden'ın seçim kampanyasına bağışlarda bulunuldu. Maddi yardımlar anlamında. Bunları da söylemiş olalım. Yani öyle bir şey söylerken de afaki olarak söylemiyoruz. Obama'nın ekibinin burada olması demek demokrat ekibinin burada olması demektir. Çünkü neyi söylüyoruz? Bakın, Trump'ın önünü niye kestiler? Salgını çıkarttılar. Çünkü Trump bildiğiniz üzere evangelik gruptan geliyordu. Hristiyan bir mezheptir evangelizm. Evangelik bir gruptan geldiği için evangelikler 2025 yılına kadar var olan Mesih'in gelmesiyle alakalı süreci hızlandırmışlardı. Son derece hızlı bir şekilde olayları tetiklemeye çalışıyorlardı. Ve sonrasında, yani seçilmedikten sonraki süreçlerde de hazırlanmış olan projeler hayata geçirildi gene. Ama bunu istemeyen kim? Demokrat kanat. Demokrat kanat diyor ki evet, biz de sizinle aynı yerdeyiz. Aynı yerde oldukları konu ne? Şu meşhur 3D konusu. Yani 3D konusu. Nedir bu? Tek devlet, tek dil, tek din. 3D diyorum ben bunlara. 3D konusu nedir? İşte budur. Ama diyor ki demokrat kanat, evet bu tek tek teklere ulaşabilmemiz için bunun yanına bir tek daha eklememiz lazım. O tek de tek dünya devleti olması lazım diyor. Tek dünya ordusu pardon. Tek dünya ordusu olması lazım. Peki bu tek dünya ordusu nasıl olacak? NATO'nun genişlemesiyle olacak diyor demokrat kanat. O yüzden Biden ekibi alabildiğine NATO ülkelerin sayısını arttırmak istiyor. O yüzden neyi görüyoruz?
Ukrayna'yı almak istiyor NATO'ya, Gürcistan'ı almak istiyor, İsveç'i, Finlandiya'yı almak istiyor. Bizim yapmış olduğumuz çalışmalarla yaklaşık şöyle bir 4-5 ay öncesinden itibaren neyi söylemiştik biz? İran'daki operasyonlardan sonra rejim düşürülür, rejim değiştirilir ve orada kukla bir iktidar yönetime getirildikten sonra İran'ı bile NATO'ya alacaklar dedik. Süreç buraya gidiyor çünkü. 2025 yılına kadar Biden'ın, yani demokrat kanattaki çizginin izlemeye çalışmış olduğu ekol ve politika bu. Bunu hayata geçirmeye çalışıyorlar. O yüzden de dediler ki 2025 yılına kadar ki gerçekleşecek olan mesiyanik kehanetlerle alakalı biz herhangi bir şekilde bir çaba içinde değiliz. Birileri bunu yedirmeye çalışıyor. Yaşanan bu doğal afetmiş görünen olayları servis ediyorlar ama biz bunun dışındayız. Onlar bunu kendi imkanlarıyla yapmaya çalışıyorlar ama yapsalar bile başarılı olamayacaklar diyor. Çünkü daha henüz ortam hazır değil deniliyor. Diğer devletlerle alakalı tam anlamıyla diz çöktürülme olmadığı için. O yüzden de demokrat kanadın yaklaşımı konuya bu. Cumhuriyetçiler de daha farklı yaklaşıyor. 2025'te olayı bitirelim diyor. Biz de daha önceki yapmış olduğumuz paylaşımlarda neyi söyledik? Din adamları bile zaten bunun pek de mümkün olmayacağını açıklayanlar var. Yani yapamayacağını söyleyenler, bir sonraki tarih, yani 2025 değil, bir sonraki tarihe uygun adımlar atmamız gerektiğini söyleyenler var. Bazı var olan protestan din adamları da hayır, bunun 25 yılında tamamlanması lazım diyor. Ve özellikle yine Yahudi din adamları da 2025 ile alakalı ciddi hazırlıklar yapıyorlar. Bunları görüyoruz ve sizlere de arz etmeye çalışıyoruz. Türkan Hanım diyor ki tek dünyaya takmışlar kafayı, nüfusu azaltacaklarmış. Evet, doğru. Onların dünya nüfusunu azaltmayla alakalı planları var. Bunun da ama temel gayesinin ne olduğunu söylüyoruz. Bunu din kılıfı adı altında millete anlatmaya çalışıyorlar. Bir grupta bunu din kılıfı gözükmesin diye doğal süreçmiş gibi anlatmaya çalışıyor. Ama asıl sebep ne olarak biz söylüyoruz? Bakın burada National Geographic'in yayınlamış olduğu 2100 yılındaki dünya deniz seviyesinin ne kadar yükseleceği ve yükselmesinden sonra da hangi ülkelerin sular altında kalacağı, yaşanabilir kara parçasının daralacağından dolayı işte o elit gruplar dedikleri işte dünya yönetenler dünya nüfusunu bu sebeple azaltmaya çalışıyor. Çünkü yaşanabilecek olan kara parçaları azalacak yüz ölçümü olarak su seviyesi yükseldiği için. Bundan dolayı da dünya nüfusu ilerliyor. Şu an 8 milyarı geçti. 2100 yılına kadar var olan dünya nüfusun 10 milyarı vesaire geçeceği ifade ediliyor. İşte bu süreçlere doğru gelmeden önce nüfusun kontrol altına alınaraktan istenilen seviyede kontrollü bir şekilde azaltılması gerektiğini savunuyorlar. İşte buna bir bacak olarak salgını ekliyorlar. Buna bir bacak olarak savaşları ekliyorlar. Buna bir bacak olarak kıtlığı ekliyorlar. Türlü türlü eklenen operasyonlar var. Şimdi isterseniz yavaş yavaş vegana da bir girelim. Vegan olayını karşımıza bir dini mezhepmiş gibi çıkaracaklar ve veganizmi savunan insanlar Diğer din üzerine olan insanları da baskı altına almaya, onlarla mücadele etmeye çıkacaklar sahaya. Neden biliyor musunuz? Çünkü var olan semavi dinler, tırnak içinde semavi dinler denilen tüm inanç sistemlerinin içerisinde ibadetlerde kurban ibadeti var, değil mi? Kurban ibadeti olduğu için veganlar bu konudan dolayı karşımıza gelecekler. Siz hayvan katlediyorsunuz vesaire vesaire diye karşımıza gelecekler. O yüzden de bunu bir dini mezhep gibi çıkaracaklar ve burada ana ölçekte neyi tetiklemiş olacaklar? Bakın biliyorsunuz İslam'da normalde kurban kesmek farz değil. Sadece hac ibadetini yapan insanların üzerine farzdır kurban kesmek. Ama normalde diğer var olan insanlar da kurban bayramı geldiği dönemlerde de farz değildir. Vacip denir, işte ve sünnet denilebilir ama Kur'an'ı bilgiye dayandığımız zaman kurban kesmek farz değil. Sadece hac ibadeti yapanlara farz. Demek ki operasyonu kime yapacaklar? Hac ibadetiyle alakalı bir operasyon olduğunu biz görüyoruz. Aynı kurban ritüeli kimde de var? Yahudilerde de var. Yahudilere de bir operasyon yapılacağını görüyoruz bu vegan vesaireyle. Aynı kurban ritüeli Hristiyanlıkta da var. Çünkü Hristiyanlık bizim açıklamaya çalışmış olduğumuz üzere asla bir din olamaz. Olsa olsa Yahudiliğin bir mezhebi olabilir diyoruz. Çünkü hiçbir zaman Hazreti İsa gelip de ben öyle kurban ritüelini kaldırdım vesaire dememiştir. Bundan sonra kurban kesilmeyecek dememiştir. Ben Tevrat'ı yok etmeye değil, Tevrat'ı tamamlamaya geldim demiştir. Tamamlamaya gelen kişi var olanı zaten yok edemez. Demek ki kendisi de bunu yok etmedi. Buradan anlaşılıyor. İncil'deki İsa'ya atfedilen sözlerden dolayı bunu söylüyoruz. Demek ki operasyon kime geliyor? 3 semavi din diye ifade edilen inanç grubuna geliyor. Yahudilere, Hristiyanlara ve Müslümanlara geliyor bu veganizm üzerinden. Buralara dikkat etmek lazım. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü bazı arkadaşlar hemen bunları söyleyince dünya yönetenler kim diyor sorusuna cevap arıyorlar. Diyorlar ki Rothschild'ler, Rockefeller'ler, bunlar kim? Yahudiler. Her şeyin altından Yahudiler çıkıyor diyorlar. Hayır diyoruz, aman yanlış. Çünkü bakın operasyon kime geliyor diyoruz? Bizatihi inanç gruplarına, yani bu semavi dinler denilen vahiysel olan inanç gruplarına geliyor. Salgında da buna operasyon gelmişti. Hatırlayın. Hac ibadeti yapabileceğimiz merkezler kapatıldı. Yahudilerin var olan bir dünya, onlarda da yılda 3 kere hac ibadeti vardır bayram olaraktan. Bu yılda 3 kere tekrarlanan bayramları onlar hac ibadeti olarak kabul eder. Ve bunlar da yasaklandı. Gidemediler Kudüs'e. İsrail'de de yasaklandı. Herkes eve kapandı vesaire. Hristiyanlıkta da oldu. Vatikan'da bile ziyaretler kapatıldı değil mi? Şimdi bu gibi merkezlere, dini merkezlere de yasaklamalar gelince demek ki sorunu yaratanlar bunlar değil, dışarısı oluyor. Yani pagan grup oluyor. Putperestler oluyor. Bunu görmekte fayda var diyoruz arkadaşlar. Abi Kral Charles'ın taç Giymesi, kendini ispatlaması gerekiyor demiştin. Ne gibi bir eylem yapar sence? Ne düşündüğünü hep merak ettim demiş. Kim demiş? Umut Bey yazmış. Hemen şunu söyleyeyim. Bakın Charles için şunu söylemiştik. Taç giydikten sonra koltukta geçici olarak değil kalıcı olarak geldiğini ifade edebilmesi için taç giymeden önce dünyada ciddi anlamda operasyonlar yapıp kendini ispatlamış olması ve bu koltukta kalıcı olduğunu, yani ölene kadar veya kendi ileri boyutlarda sağlık sorunları yaşayacağı bir dönem olacak ki o dönemlerde ancak belki feragat edecek diyebileceğimiz ortamlara kadar kendini ispatlaması gerekiyor diyorduk. Bununla alakalı süreçler dünyada oluyor mu? Oluyor. Özellikle son zamanlarda bakın İran'da uranyum zenginleştirilmesi %90 %92 seviyelerine geldi. Bu ne demektir biliyor musunuz? Atom bombası üretebilir kapasite geldiği netleşti. Yakın dönemde de Amerika'nın talebi üzerine uluslararası atom enerjisinden ilgili denetçi bir heyet İran'a gitti. Ve İran'ın laboratuvarlarında, yani uranyum zenginleştirme laboratuvarlarında incelemelerde bulundu. İncelemeyi tamamlayıp geri döndüğünde yapmış olduğu raporlamada evet dedi, doğru. Söylenti olarak yayılmış olan bilgiler söylentiden öteye artık kanıt niteliği taşıyor. Çünkü biz gittik geldik denetledik. Bölgede İran uranyum zenginleştirmede %90-92 seviyesine geldi diye resmi bir rapor da sundu. İran da bunu yalanlamadı. Bunun üzerine şu anda İsrail ciddi anlamda İran'a operasyon yapmaya hazırlanıyor. İran'da boş durmayayım, İsrail'i sıkıştırayım niyetiyle bugün Şam'a bir uçakla mühimmat gönderdi. Şam'la İsrail'in ne kadar yakın olduğunu coğrafi bilgisi olanlar zaten hemen anlamışlardır. Bölgede son derece sıcak gelişmelerin yaşanması an meselesi. Güneyimiz ısınırsa kuzeyimiz de ısınır arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Kral Charles'ın ama şuna dikkat edelim. Umut Bey zaten bizi takip ettiği için onun bilgisini zaten almış olabilir. Bakın hatırlayın. Biz onu ilk defa olarak nerede söyledik? Söylemezsem olmaz sabah programında söyledik. Neydi o? Kral Charles'ın taç giyme tarihini 3 Haziran'dan 6 Mayıs'a çekmelerinin sebebinin ne olduğunu anlatmıştık. 6 Mayıs Bahar Bayramı, bir dirilişim bayramı, bir Hıdrellez dediğimiz ateşle arınmanın gerçekleştirildiği bir bayramdır. Ateşle arındırılmadan bahsediyorsak o zaman burada kimin ritüeli gerçekleşiyor demektir? Yine İncil'deki bir kehanet. Çünkü Vaftizci Yahya Hazreti İsa'ya karşısındaki topluluğa tanıtırken ne olarak tanıtmıştı? Ben sizi suyla vaftiz ediyordum. Benden sonra gelecek olan diye İsa'yı gösteriyordu. O sizi ateşle vaftiz edecek diyordu. İşte şimdi demek ki birileri de ateşle alakalı bir günde taç giyiyorsa demek ki bu ritüelik olarak bir vaftiz töreni oluyor. Bunu da görmüş olalım. Bunları atlamayalım.
Biz tabii ki o taç giyme törenine doğru yaklaşan zamanlarda bir tane kraliçeyle alakalı bir video yapacağız. Yaşanan o dönemle alakalı, Kral Charles'la alakalı bir video yapacağız. O videoda da şunu ifade ediyor olacağız. Dünyadaki var olan pagan grubun zaten çatı örgüt tarikat olarak Kartal Tarikatı diyorduk. Bunun sembolü olarak da meşe ağacını kullandıklarını söylemiştik. Meşe ağacını sinema üzerinden sürekli gözümüzün önüne nerede getirdiklerini o yapacağımız video çekiminde de sizlere arz ediyor olacağız. Ülkemizde de kimler bu meşe ağacını kullanıyor onu da söyleyeceğiz. Bir de bir şeyler daha ekliyor olacağız oralara. Yani ilk önce şunu tavsiye edelim. Yani bizim o kral kraliçe ile alakalı taç giyme törenine doğru gelen tarihlerde videomuzu çekip izlemeden önce sizden ricamız şöyle bir geriye dönün YouTube kanalımızda 2021'in Nisan ayında çekmiş olduğumuz Mısır'daki firavunların mumyalarının taşınması ritüeliyle alakalı videomuz vardı. Onu bir izleyin. Daha sonra çekeceğimiz işte bu Kral Charles'ın taç giymesiyle alakalı videoyu izleyin. Nimet Hanım'ın vegan beslenen insan koyun mizaçlı olup kolay güdülebilir. Zaten bakın bu tam söylemiş olduğunuz söz üzerine de neyi paylaştık biz kendi Instagram hikayemizde? Matrix'teki film içerisindeki bir sahneyi paylaştık. Bakın o film 1999 yılında yapılıyor ama 99 yılında neyi aşılıyorlar insanlara? Yapay et. Yani Matrix'te üretilmiş olan, o kodlarla üretilmiş olan bir et. Ben bunu yediğim zaman aklıma, beynime ne sinyalleri gidecek diyor. Bunun sulu olduğu, lezzetli olduğu vesaire diyor. Halbuki bunun böyle olmadığını ben de biliyorum diyor ama sistem bunu dayatıyor diyor. Bundan zevk almamızı istiyor diyor. Ve orada repliğin devam eden dakikalarında söylediği söz ne? Cehalet mutluluktur diyor. Bunlar hep bilinçaltımıza yönelik söylenmiş olan sözler. Yani Matrix'te asla bir film değildir. Bunların hepsi karşımıza zaman ilerledikçe çıkıyor zaten. Tesadüf mü yani bunların gerçekleşmesi, değil mi? Hiç değil.